Herkese SVA. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün illaoi ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra Illaoi'nin yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Her 20 saniyede bir şu menzilde bir duvara yakınlaşırsak o duvarda bir dokunaç çıkarıyoruz. Bu dokunaçlar bu arada darbe dediği şey dokunaçın vurduğu olay oluyor. O da bakın 105 artı fiziksel hasarımız. Bir de en az bir rakip şampiyona saldırmak Illaoi'nin eksik canının %4,5'unu yeniler diyor. Şimdi Q'muza gelecek olursak böyle bir menzilimiz var. Q'muzu bastığımızda ileri doğru şu dokunaç dediğimiz olay gibi aynı dokunaçımızla ileri doğru vuruyoruz. Q'da bir pasifimiz var ki o da darbe, yani dokunaçlarımızın pasifimizin vurduğu hasarı arttırıyor. W'ye gelecek olursak W'ye bastığımızda düz vuruşumuz güçleniyor. Bir sonraki menzilimiz uzuyor ve rakibe vurduğumuzda azami canına eşdeğer bir hasar bırakıyoruz. Üstüne de W'muzu vurduğumuz rakibe de bizim dokunaçlarımız saldırı atıyor. Yani her W'da bir bizim pasifimiz adama darbe vuruyor. Bu arada bu yetenek etkilerini uygulayan, yani pırıltıyı falan çalıştıran bir yetenek kendisi. Kulelere de vuruyor. E'ye gelecek olursak böyle bir menzilimiz var. E'ye attığımızda rakibin ruhunu çekiyoruz. Biz o ruha hasar verdiğimizde belirli bir kısmı, bakın şu an %31'i rakibe yansıtılıyor. Eğer ki biz o ruhu kesersek rakip lanetleniyor ve anlık olarak %80 yavaşlatma yiyip bir de bizim şu şeylerimizden hasar yiyor. Lanet geçene kadar. Onun dışında kesemedik ama ruhun menzilinden çıktı diyelim. Yine de aynı şeyi yaşıyor. Sadece ruhu kesemezsek ve adam menzilden çıkmazsa lanetlenmiyor. Ultiye gelecek olursak da ultimizi bastığımızda zıplayıp yere bir vuruş atıyoruz. İsabet alan rakip başına illaoi fazladan kol çıkarıyor. E'mizi, yani adım ruhunu çekiyorduk ki E'de. E'mizi illaoi rakip olarak sayıp E ulti yaparsak fazladan bir rakibe daha 60'ız olarak sayıp fazladan bir kol çıkarıyor. Onun dışında şu an illaoi ile anlatacağım bir şey yok. Biraz lane'e odaklanalım. Bakın W vuruyorum. Direkt kolumuz vuruyor. Şimdi 3 level olduk. Şöyle W ile vuralım. Bir de Q vuralım. Bir tane düz vurduk. Güzel dövdük Olaf'ı. Şimdi Olaf'ın ruhu çekeceğiz kule altındayken. Bir de oradan döveceğiz çocuğu. Anlatmayı söylediğimi unuttuğum şeyler olmuş olabilir yeteneklerde. Yine kontrol edeceğim. Unutursam da siz yorumlarda belirtin. Başa sabitleyelim. Bilgilendirici yorum olarak kalsın. Güzel, bot lane'den bir kill geldi. Bu arada illaoi abi adamı vezir de eder, rezil de eder dediğimiz karakter. Yani bu char'laya top lane'den gidiyorsun. Hayvan gibi böyle yardırıyorsun ya da bir bok yiyemiyorsun. Kalıyorsun. Öyle bir karakter. Rakip ormancımız Gragas. Gragas bana biraz sıkıntı çünkü ben W'mu vurduğumda Gragas bana göbek atarsa W'm iptal oluyor. Ha bak ultide şey var, onu söylemedim. Ultiyi bastığımızda bizim bu kollarımızın saldırı hızı artıyor. Yani adama bir saniyede vuruyorsa böyle süzülerek ultimizi bastığımızda şak diye tokatı koyuyor direkt, böyle daha hızlı vuruyor ve W'muzun bekleme süresini 2 saniyeye düşürüyor ultimizi attığımızda. Şöyle göstereyim bakın, sonraki 8 saniye boyunca dokunaçlar hedef alınamaz hale gelir. %50 daha hızlı darbe indirir ve sille tokatın bekleme süresi 2 saniye olur. Yani W'muz. Orada Gragas şu an burada gördük. Maalesef açılamıyorum. Yapacak bir şey yok. Mid de SS verdi. Tamam, Gragas'ı gördük mid taraflarında. Onu yemesem tatlıydı. Minyonlara vurmaya gelirken bir tane vuralım. Bu arada çok minyon arkası oynuyor arkadaş. Şöyle Q'yu da vuralım. A kaçırdık, kötü oldu.
Şuradan çektik mi? Ah enti. Tamam bekleyelim üzerimize gelsin minyonlar. Çünkü burada çok fazla minyon var. Olaf'la ben burada takasa falan giremem. Bu arada build olarak şöyle göstereyim. Buzdoğan eldiven öneriliyor. Ama ben buzdoğan eldiven almayabilirim. Haberiniz olsun, burada üçlü kuvvette yapabilirim. Benim üçlü kuvvet fetişim biliyorsunuz. Her şampiyona tutuyor. Ya, buzdoğanın hali bana biraz hantal geliyor. Şurada bakın ruhunu çektik. Şimdi ruhuna vuruyorum. Bakın vurduğumu Olaf da yiyor. Güzel. Bakın abi Olaf'ın canına. Gayet tatlı dövdük çocuğu. Ama lanetlenme etkisini yapamadık çünkü ruhu kesemedik. Takım ne durumda? 1-2-2. Aa, botu övdük, ölmüş, bir şeyler olmuş. Bura SS diyelim, yok. Tamam orada. Şimdi tekrardan mesafemi koruyarak adamın ruhunu çekmeye çalışacağım. Olaf da yaklaşamıyor ama işte bak minyon arkası bu skill maalesef minyonlara çarpıyor. Yeteneğimiz çarpmasa Olaf'ı güzel döveceğiz. Bu arada her şeyden önce bir tane çivilinin alt eşyası olan o 800 gold'luk eşyayı alabilirim. Çünkü Olaf çok can çalıyor. Direkt onunla başlayabilirim 800 gold'la ya. Çok daha mantıklı. Çünkü Illaoi'nin hasar her türlü var yani. Illaoi bu. Direkt onu alsak hem çocuğun W'sundan aldığı can çalmasını engelleriz. Olaf değişti mi bilmiyorum bu arada. Önceden öyleydi. Şimdi W, W, E bir şeyler atınca kalkan çıkarıyor. Ben mesela onları bilmiyorum. Daha okumadım. Olaf'a gelince şu arkadaki minyona Q, şuna W, onu da dokunaçımız aldı. Bir base atalım mı? Ya da atmayalım. Manamız falan iyi. Olaf'ın canı da kesebileceğimiz ah minyon gibi. Şöyle bir tane Q. Bir tane W vuralım çıkalım. Olaf W'sunu harcadı bu arada. W'su bittikten sonra biraz daha agresif yapabilirim. Ben böyle şey hatırlıyorum ya. Sanki önceden Illaoi'nin Q'su rakibin zırhını kırıyordu ya. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Onu kaldırdılar mı? Yanlış mı hatırlıyorum ya da başka bir karakterle mi karıştırıyorum bilmiyorum ama nedense öyle geliyor şu an. Gragas nerede abi? Gragas'ı gördük mü hiç map'te ya? Ben Gragas bana gelirse öldüm. Direkt öldüm yani. Tamam, Olaf geldikçe W ile kafasını vuruyorum. Şöyle burayı da pushlayalım. Tamam, Gragas'ı gördük. Ya şimdi şöyle şunu alacağım 800 gold. Bir tane ayakkabı alacağım 300 gold da oradan 1100 gold etti. Bana 400 gold kalacak. Ben o 400 gold'u 700'e çıkarmam lazım bana kalan parayı. Çünkü bir tane de pırıltı almak istiyorum. Olaf'la olan takaslarımı güçlendirebileyim diye. E'ye vermeye devam edeceğim bu arada. Ona W basacağım direkt, hiç kaçırmak istemiyorum. Olaf'ta TP var mı? Yok. Bir tane plate alırız çünkü bende şey var. Adını unuttum lan. Tahribimiz var. Hop şöyle W'yu da verdik. Tamam, 1900 gold. Şimdi base'imizi koyabiliriz. Güzel bir base alacağız. Hemen base'i atalım abi. Şimdi bir bakalım takım ne durumda. 1-3 olmuş Vayne'imiz ama rakip ADC de 1-3. Supportlarda bir killer var. Ormancılar falan bir şeyler yapmış. Şimdi dikenliği aldık. Bunu aldık. Bir tane de pırıltı aldık. Bir tane de doldura. Baba base'in güzelliği kes. Lane'e doğru gidelim. Şimdi Olaf'ın ruhunu çektiğimde, yani Olaf'ın ruhunu çektiğimde demeyeyim de Olaf'ın ruhunu çekmeye daha fazla uğraşacağım. Çünkü itemlarım güzel. Olaf artık o kadar vuramaz bana. Bir E'si gerçek hasar vurur. Bak o da zaten çelik kaplamalı çizmeyi tamamlamış. Benim de bir sonraki base'im çelik kaplamalı çizme olacak bu arada. Şimdi Gragas nerede? Gragas'ı görmemiz lazım. Ona göre bu çocuğa bir şeyler deneyelim. Şöyle bir ruhunu Allah cezanı vermesin. Yine fazla minyon var. Çok uğraşmayacağım. Üstüme gelsinler. Burada da kolum var zaten. Kollara yakın oynamak her zaman daha iyi. Yaklaşırsa W ile bir tane kafasına uçacağım. Bir tane de kol vursun diyecektim. Yemedi. Aynısından bir tane daha. Tamam.
Sıkıntı yok. Şimdi burada adamın ruhunu çektim. Ultiyi verdim. Çıkıyorum. W'm dönsün. W döndü. Çok güzel oynadık. Elimize, kolumuza, kollarımıza sağlık. Bakın orada E'yi attıktan sonra ultiyi attım. O sıra zaten biraz oyalandığı için char damage yedim. Ama sıkıntı değil. Orada anlık bir hasar yedim ve W'mun bekleme süresi yoktu. Sıçrayı geriye o yüzden attım. Geriye sıçra attım. W'm dönünce direkt W ile geri girdim. Zaten bakın W'yi bastığımızda böyle bir menzilimiz vardı. Şöyle de vuralım kuleye. Güzel. Bir plate daha aldık. Hatta ben bir tane daha alacağım Gragas'a ölme pahasına. Zaten teleportum var. Gragas gelmezse Word. Burada bu ufak bir riske girmemiz lazım. Tamam. Tamam. Şimdi çelik kaplamalı çizmemizi de bitireceğiz. Hemen base'imizi alalım. Az bir şey canımda olmasını bekliyorum ve TP'yi verdim. Yani bir tane daha armor alalım hadi. Buzdoğan alalım. Ya buzdoğanın şey olayı güzel. Yani bana göre. Kim ne amaçla alıyor bilmiyorum da tabii biraz daha tank oluyorsun. Boyut artışı, cart curt falan da. Nasıl rakip ikiledi? Rakip ikileyemez abi. Oh my bad, my bad. Kata da geliyorum dedi. Yok gelmiyormuş. E ben kaldım. W basıp şu minyonu uçayım direkt abi buradan. Atma lan. Yani totem alalım şuraya. Ya buzdoğan'da şey olayı vardı, onu anlatıyordum. W ile adamı vurduğumuzda buzdoğan alta yavaşlatma efekti açıyor ya. Kollardaki hasarı daha hani olanaklı yiyor yavaşladığı için. Kaçması zorlaşıyor. Ama bilmiyorum ya, ben üçlü kuvvet de almak istiyorum. Neyse buzdoğan yapacağız herhalde. Buzdoğan yapalım. Buzdoğan'dan sonra direkt omurga kıran alacağız. Amacımız abi top lane'den aha ta buraya kadar gitmek. Çünkü illaoi biraz şöyle bir çar yani benim görüşüm. Illaoi abi böyle adam kovalayarak bir halt yiyemiyor. Böyle illaoi tek başına kalacak bir yerde rakip onu 2-3 kişi kıstıracak. Ona göre pozisyonunu alıp oynayacaksın. Yani eyvah. Oğlum Leona mı? Asiste Leona var. Asiktir Leona burada. Oo mid de yok. Bana muhabbet mi var? Baba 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 bilerek minyonlara vurmuyor. Bana yakın bunlar. Tamam Leona'yı midde gördük. Abi kendi ağzımla söyledim. Kendim girdim. W'mu bekliyorum. Dön. Sen de ne sabırlısın be kral. 50 saat bekledin mi gerçekten? Bir de alameti koydu. TP'miz de yok. Bu kuleden bayağı... Oo miskler gibi. Kha'Zix'in aslında bunu öngörmesi lazımdı. Bende de eşeklik var tabii, açıldık ama. Orada keserdim orada ya. Gragas'ın ultisi W'mu adama vurdurtmadı. Bu arada kuleyi direkt verdik. Hani kuleyi unut abi. Tamam. Şimdi buzdoğanı alacağız. Buzdoğan'dan sonra bir tane omurga kıran alacağız. Omurga kırandan sonra Sterak alabilirim. Sterak güzel oluyor. Ölümün dansı belki bilmiyorum. Çiviliği tamamlayacağım. Ruh gömleği de olur çünkü iyileştirme etkileri veriyor. Bakın burada da iyileştirmemiz mevcut pasifte. Varus hayvan oluyor galiba. Biraz daha dikkat edeceğiz abi şu an. Ota gitmiyorum. Takılım Varus'la diyor. Varus kill alıyor anasını satayım. Keşke gitse. Buna vuracağım diyeceğim de. Kesin vuramayacağım bak yetişecek adam. Aa vurdum. Patlat patlat. O plate'i istiyorum ben. Allah kahretmesin alamadık.
Ama. Oo, bir de <laughs> Let's go. Aynen. Daha da kule altından çıkarsam. Hadi bakalım. Kule de kalmadı gerçi. Bu ne oğlum? Oha. Bu ne o? İyiymiş kral. Kha'Zix 5-1'sin ama biraz geç kaldın gibi ya kanka. Şu adama dive de atardık. Ha. Güzel. Ah be abi, TP'min olmadığı vakte bakar mısın ya? Abi neyse, en azından kesmişler. Bu arada Gragas feed. Olaf da bu kule şeylerinden... Aha. Buradan bir Q değdiremedim galiba. Tamam, gerisi çıktı herhalde. Burada minyonları tutalım. İyi, en azından kata topladı ya. Bu kadar şeye abi bu ne yani? Yemediğimiz gank kalmadı. Ama işte bak, Illaoi'nin olayı burada başlıyor asıl yani. Güzel olayı burada Illaoi'nin. Mesela ben şu an bu kadar gank yedim. Lane'de geri düştüm. Bir Olaf yine beni 1v1'de kesemez. Böyle bir char kendisi. Hatta birazdan yani bir eşya tamamlayabilirsem 2v1 atmaya da başlayacağım. Mesela şuradaki olayda ilk öldüğümde mesela Olaf'a şey yapamadım ya, orada sıçram olsaydı W'mu biraz bekleyerek oynamayı başarabilseydim ve sıçramla da oyalayabilseydim mesafemi açıp orası kill'di bana. Tamam, şimdi buraya TP atabilirim. Olaf buraya kadar şu an gelemez. Ben hatta buraya doğru yürüyeyim. Kha'Zix orada takılıyor. Umurunda değil. Şuraya TP atacağım. Direkt sıçra W atarım. Kill'e ihtiyacım var. Umurum dışı yani tamamen. Eyvah. Alo. Leona'nın ultisi duruyormuş. Gragas'ın şu ultisi galiba değil mi? Evet. Gragas'ın da ultisi duruyormuş. Hem Leona ultisi yedik hem şey ultisi yedik. Hem GP ultisi yedik. 3 tane ulti yedik. Bak işte bunu düşünmemiştim işin aslı. Bu arada ben Doran kalkanını satıp bunu tamamlayacağım. Ama şimdi benim anlamadığım olay. Abi bizim takımın durumu kötü değil. Yani skorları iyi, itemları iyi, hasarları yüksek. Ben neden 3 ulti yedim? Bunlar savaştan çıkmadılar mı? Ultisiz mi kestiniz hepsini gerçekten? Şimdi Vayne oraya gitmiş. Biz Varus'un karşısına geçiyoruz. Aa, Varus şu tanklı manklı garip build'ini yapıyor. Ama bu kule gitti bu arada. Yapacak bir şey yok buraya. Mid'de de fight çıkıyor. Kuleyi salsak mı ya? Gerçi mid'deki fight anlamsız, Vayne de yok. Ah, yürümeye devam etse. Varus 9 level, biz 11'iz ama bak mid'de SS veriyorlar. Buraya kim geliyor kim gidiyor bilmiyoruz ama şu mid'deki olaya koşacağım devam ederlerse. Bak burada ward varmış, burada ward varmış. Tarayıcın yok mu kanka? Botta farm geldi bu arada, onu alalım. Aha, Varus Kha'Zix'le bir şeyler yaşıyor orada ama imkanı yok, yetişemem zaten, kesti. Eline sağlık. O aşağıdan varmış çocukta lan. 50 gold da olsa. Tam bottaki kuleyi alırız herhalde. Biri gelmezse. Olaf mid'de. Gangplank top'ta. Leona da mid'de. Zaten bota gelmeyeceğim falan filan bir şeyler söylüyordu. Bu char'la abi sürekli kule. Omurga kırını da aldıktan sonra bota gideceksin kule. Top'a gideceksin kule. Rakip de sana geldiğinde atacaksın E'ni, ultini. Artık aldın aldın, alamadın. Yapacak bir şey yok. Biraz yani bu şekilde oynanan bir char. Da Varus buraya yetişecek galiba. Rakibin kulesinin altında kolum çıkmış. Ne alaka? Alamet onlar mı aldı? Okey abi, güzel. Direkt bu kuleyi düşürdük. Güzel, 300 gold buradan cepledik. Varus nerede? Varus buraya da gelmedi. Tamam, geldi. Ben Varus'u şu an kesemem, oynayamam, sıçram bir şeyim de yok. Bizimkiler oraya güzel oynadı. Varus'a yapabileceğim tek şey, ah, ruhunu çekip dövmek.
Öldü bu arada bu. Şöyle de Q'yu vereyim. Tahminimden de Gelme lan. Açtık egzozu. Korktu çocuk tabi. Direkt base'imizi atalım abi. Bu ne? Gragas şurada bir yerde. Şunları almayı çok istiyorum ama malefes. Malefes yapamayız. Ver baba omurgayı. Omurgaya doğru gidelim. Aha. Bir mide bakalım mı? Ya da tapa mı bakalım? Tapa bakalım hadi. Mide bakalım. Alameti falan var bunların. Şu an sırası değil abi. Şu an mid vakti. Ya aslında bir şey değil mi? Oyun bu haldeyken omurga kıran almak ne kadar mantıklı ya. Sanki değil gibi. Şu an birinin ruhunu almam lazım. Şu potu basalım. Bir saattir üstümüzde herhalde, unutmuşum varlığını. Birinin ruhunu çekmemiz lazım bak. Aha. Ya adam Kha'Zix'e attı. Ben yedim amına koyayım ultiyi. İyi mi? Ha bir de kaldım burada. Abi direkt ultiyi verdim. W'mu bekliyorum. W'mu döndüm. Aha. Oy. O ne ya? Çok güzel vurduk bu arada var ya. Kollarla şakır şukur makır fukur. Ben buradan top lane'e tüyer abi. Direkt top lane'den biraz minyon alalım. İyi girdik he. Ne yapıyorsunuz lan? O minyonları alamayacağım zaten. Direkt şuraya. Hop. Galiba Gragas'tan fena hasar yiyorum. Bak öyle böyle değil yani. Okkalı vuruyor çocuk. Ejderha var. Ben şimdi şöyle yapacağım. Base atacağım. Teleportum var. Yüksek ihtimal ejderde bir toplanma olacak. Ben o sıra buraya TP'mi atıp devam edeceğim. Çıktığım için, buraya devam etmediğim için de zorlamayacaktır diye düşünüyorum rakip takım. Şuraya TP atalım. Bak GP orada. Gragas kesin bak. Leona da orada. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ejder var ya. Ha? Ne işin var burada? TP biraz boş oldu. Şimdi buraya Gragas gelirse o zaman işte asıl Jorta'yı o zaman çekiyoruz. Orada şurada biraz durayım. Kolu kırmaya gelecek o. Ben biliyorum. Gelmedi. Okey. Onun yerine totem koydu buraya. Temkinli davrandı. Gragas'ı gördük. Leona burada. Direkt Leona'nın ruhu bir alalım abi. Burada ultiyi vereceğim. Hareket edemiyoruz. Ah! İyi savaştık bak. Hemen şuradan. Bak, o kadar CC yememize rağmen, o kadar kitle kontrol yememize rağmen Olaf'ı kesiyorduk az kalsın. Ya olay basit aslında Illaoi'de. Ultiyi vereceksin. Sonrası W spamlayacaksın abi. Ta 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 W. Sürekli W sağ klik, W sağ klik. Olay bu. Olaf mid'e gitmiş. Biz buradaki kuleye vuralım abi. Omurga kıranım olsa çok daha güzel olacak. Hem minyonlarım güçlenecek hem ben. Hem kule hasarlarım artacak. Tamam. Kuleyi aldık bu arada ya. Ananı satayım. Neyi alıyorsun? Kim? Özür dilerim abi. Sizinse. Pardon yani. Ha? Oo, oo, oo. Nice.
Şu arkada biri var. Umarım gaza gelip dönmez. Görmüştür. Görmüş, okey. Ulan gelmezler gelmezler dedim. Midin burasında açılmışlar bizimkiler. Oraya giderler dedim. Düşündüğüm her şeyin tersi oluyor. Neyse. Omurga kıranın bitmesine çok az kaldı. Onu aldıktan sonra biraz daha rahatlayacağız. Orası tutacaklar zaten. Tekrardan top lane'e gidiyorum. Şu kazmayı alabilsem tatlı olurdu bu arada. Evet. İşimizin başına geri geldik. Top lane'den devam edeceğiz. Bu şeyler biraz şanssız oluyor ya. 2 ve 1 atacağım zaten. 2 ve 1 atmayı göze alıyorum zaten burada açılarak. Ama o 2 ve 1'lerden kill çıkarabilsem asıl word orası yani. Bak yine çık çık toplanıyorlar. Şu an açılmak hiç mantıklı değil. Çünkü herhangi bir bizim takımın aktivitesi yok. Direkt bana gelecekler. Açık hedefim. Aha gap. Oo. Zaten Leona top lane'in müdavimi oldu anasını satayım. Oyun başından beri 3-4 kaç kişiden gank yediğimiz belli değil. Ama hala da oyuna dahiliz. Hala güçlüyüz. Şimdi bak bir dakika. Olaf orada, eyvallah. Leona nerede? Gragas nerede? Gangplank nerede? En son Gangplank buradaydı. Mid'e geçmiş. Varus botta. Gragas mid'de. Leona ile Olaf mı var bende? Abi inanılmaz ya. Bir de destek eşyasını bağlamış Olaf'a. Kral yani Allah kurtarsın, sana yapabilecek bir şeyim yok. Bekleyeceğiz minyonların gelmesini. O Varus'u kesersiniz değil mi 15 kişi? Güzel. Ya şu an rakip takım çok beraber oynuyor. Bir şey yapamıyorum. Bir de bizim takım şu an aktiviteden kaçıyor. Yani lane iktirmiyorlar adam akıllı. O lane'i zorlamıyorlar. Bir şey yapamıyorlar. Yani ben buradan lane'i iktirmeye gidiyorum ama hani herkes bana geliyor. Çünkü bizim takım bir şey yapmıyor. Rakibin onlara gitmesine gerek yok. O yüzden direkt hepsi bana geliyor. Olaf bütün her şeyini basmış galiba. Ata da öldü. Şu kuleyi bir alalım abi. Yok sur yok. Surluk oyun değil. Tamam. Buradan 700 gold'umuzu aldık. Yani şükürler olsun. Ha, bana geliyorlar biliyorum da. Yok gelmiyor. Base'den gelecekler zaten gelirlerse. Tamam, buradaki minyonları da aldık. Paramız çok tatlı. Abi şimdi amacımız şu. TP'miz de var. Bu beni yeter kanka, ben baydım ya. Abi de deniyor. Ya uzak dur artık ya. Gerçekten uzak dur. Gelme. Tipe bak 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 bak. Gelir burada beni var ya bozar bu ha. Şimdi ejder var. Teleportumuz var. Omurga kıranı aldık. Abi omurga kırandan sonra ben diyorum ki bir tane de şundan alalım. Büyü direnci. Çünkü Gragas'tan anlık olarak fena hasar yiyorum. Bu arada bu ejderi de alırsak ruh alacağız. O yüzden buraya direkt TP atabilirim. Adamları korkutmak amaçlı bile atabilirim. Bu ruh önemli çünkü bu çar mobil değil abi. Ulti bastığında en azından hareket hızı alacaksam. Aha. Güzel dövdük bu arada çocuğu. Ejder'de ne oluyor? Ruhu da almışız ama. Totem var mı? Bu arada oyunun sesi kısıldı bende. Niye böyle oldu? Biraz açalım. Aha, ultiyi direkt verdim. Bu ne abi? Hareket edemiyorum. Gragas'la beraber koşacağım. Oo! Önünde dur. Önünde dur. E atamasın. Tamam, sıçrattı. Ben buradan tüyerim abi. Eyvah. Aldık bu arada. Direkt sıçra W.
Bir W da buna. Çok güzeliz. Harikayız. Artık bir base alalım mı? Ya da almayalım. Botu pushlayalım. Botu iktirdik. Hemen bir base alalım. Tamam. Ruh gömleğine gideceğim bu arada. Yani Vayne agresif sıçra atmanı gerektirecek olay neydi? Full build misin sen? Yani eşyan güzel eyvallah da gerek yoktu. Baron'u alamazlar ya. Aa, hepsi doğdu geliyor. Gerçi Varus yok. Yo yo, kesemezler. Tamam, onu lanetledik. Problem değil. Aa, Leon'u şimdi ayvayı yemedim mi kral? Ruhunu çektim. Kaçsa bile ruhuna... Amına koydum. Kolu indirdim. Baba şimdi inhibitör açarız. Aha. Tamam, ruhunu alalım çocuğun. Sen ne yapıyorsun kral? Çok güzel. Ultim değmedi galiba bu arada. Enti. Tamam. Ruh gömleğini aldık. Şimdi bir de çiviliği tamamlayalım. Bu arada bak omurga kıranı aldım. Kullanamıyorum. Çok savaşa dahil olmaya başladım. Şimdi teleportum da var. Halledeceğiz. Baron'u alsak güzel olabilir bu arada artık. Baron şart. Tamam, bizimkiler buraya dayandı ve botta fight çıkıyor bu arada. Buraya TP atmam için gayet geçerli bir sebep diyecektim ki. Ben top lane'e gideyim geri. Top lane'den iktireyim abi. Bir şey olursa TP atacağız artık. Ultime de... Aha. Bizim çocuk çıktı. Tamam. Resetleniyorlar. Ejder yok. Bir şey yok. Şu an tek sıkıntımız Baron. Ben de Baron'a yakındayım zaten. Şuradan iktirelim. Aha. Mid'de olay var. Direkt TP attım. Hiç oyalanamam. Oo! Baba! Neyse tamam, sıkıntı yok. O W kusura bakmayın abi. Aha. W'yu verdim. Q'yu verdim. Yani abi takım siz de azıcık vurun ya. Güzeldi bu arada orası. Oğlum E ile gol attık ya. Katliam mı? Çok güzel. Çok güzel. Ya E'yi kaçırmak çok önemli değil. Ya önemli de o kadar değil takım savaşında da. Ya bu kadar kötü E attığıma inanamıyorum gerçekten. Neyse <laughs> anla diyelim. Yapacak bir şey yok. Ulti atınca zaten takım savaşında her türlü iş yapıyor. Bir de sürekli W spamlıyoruz ya. Bak buradan eksik canımızın 4.5'u da yenilendiği için hani sürekli W W kollarda vurdukça güzel bir can çalma kazanıyoruz. Ama işte Gragas'tan çok yorum ya. Gragas güzel vuruyor. 10 saniyeye doğacağım. Baron'a yetişir miyim 10 saniyeye? İnşallah yetişiriz diyelim. 3, 2, yetiştim. Çalabilirler mi? Ya Vayne'de kaldı. Kadim var by the way. Şimdi Kadim var, baronumuz var. Abi ben şu an top lane'e gidiyorum. Bana iki kişi net gelir. Çünkü şu an tek geleni net keserim. İki kişi bende olacak. Bu da bizim takım için Kadim'i rahatlatacak. Şuraya bir tane görüş alalım. Bir tane de şuraya görüş alacağım. Şimdi ya bana iki kişi gelecek abi beni kesmeye ya da Kadim'i vereceğiz. Verecekler pardon. Buna başlamanız lazım. Yani rakibin seçim yapması lazım. Bak Olaf geldi. Olaf bende. Şuradan. Aa, sıyırdı la.
Ne yapıyorsun kanka? Ha, basayım ultiyi ben de. İkimiz de bastıysak. Hop kollar vursun. Çok güzel kadim aldık abi. Bas Ghost'u bas kaç. Aa. Bir dakika, kadimi çaldırdık mı? Kadimi çaldırmışız. Ulan o kadar hani kafamda o kadar ihtimal vermiyordum ki kadim net bizdedir diye. Okey, Entula adam ona rağmen kesemedi. Tamam güzel. Oo şifa şifa. Hop. Çok güzel abi. Biraz lane'lere geç oynadık. Takım savaşlarına da dahil olduk ama güzel oyundu. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.